Mikoloji sorularında aşağıdakilerden hangisi Cryptococcus neoformans'a ait özelliklerden biri değildir diye bir soru gördüğümüzde Cryptococcus neoformans'ın en önemli özelliği kapsüllü mantar olması. Bu mantar her zaman her yerde kapsülü olan maya şeklinde. Bu mantar melanin üretir, fosfolipaz üretir ama asla mayadan hife dönüşmez. Her zaman her yerde bu mantar maya şeklindedir. Hif dimorfizmi göstermez. Gene aynı mantarla ilgili bir soru daha. Musikiramin boyası aşağıdaki mantarlardan hangisinin boyanması için ayırt edici bir özelliktir? Çini mürekkebi diye sorulursa, musikiramin boyası diye sorulursa, melanin üreten mantar diye sorulursa bu soruların hepsinin cevabı Cryptococcus neoformans'a gider. Klinik örneklerden en sık izole edilen Cryptococcus neoformans aşağıdakilerden hangisidir? En fazla Cryptococcus neoformans'ın serotip A'sı izole edilir. Bu saf bir bilgi sorusu. Aşağıdaki mantar türlerinden hangisinin neden olduğu bir enfeksiyon kuşkusu durumunda klinik örnekler mutlaka Klas 2 biyogüvenlik kabinlerinde incelenmeli. Solunum yoluyla bulaşan vakaların %50'sinin de semptomatik olduğu mantar Coccidioides immitis'tir. Mutlaka biyogüvenlik düzeyi 2 seviyesinde koruma tedbirleri gerekir. Laboratuvar tanısında agara yayılan kırmızı pigment varsa ne düşünmek lazım? Histoplazma, Paracoccidioides, Sporothrix schenckii, Blastomyces dermatitidis, Coccidioides immitis. Bunların hepsinin ortak özelliği nedir? Dimorfik mantarlardır. Dimorfik mantarlardan bir tanesi var ki Penicillium marneffei üremesi sırasında agara kırmızı pigment yayar. Aspergillus türlerinin tanımlanmasında kullanılan besiyeri saf bilgi sorusu Czapek Dox agar özellikle küflerden Aspergillus için kullanılan bir besiyeridir. Göz ameliyatını takiben fırsatçı bir enfeksiyon gelişmişse, materyalde dallanan septalı hif görülen, şimdi dallanan septalı hif ifadesini gördüğümüz gibi asla bu bir mukor olamaz.
Burada ilk aklıma Aspergillus geliyor. Ve kültürde fuziform şekilde şu görüntü muzu andıran şu görüntü fuziform görüntüsü. Fuziform görüntü fuzaryumda olur. Fuzaryumun fuziform makrokonidileri vardır. Yüzeyel deri enfeksiyonu etkeni olan mantarlardan hangisinin lezyonu zararsız, asemptomatik olmasına karşılık malign melanoma görülür, benzer görüntü oluşturur ve gereksiz yere biyopsi aldırılır diye de vurgulanabilir. Arkadaşlarım, avuç içini vernikleyen mantar, avuç içini melanoma döndüren, vernik gibi yapan mantar, Hortaea wernicke'i, Exophiala wernicke'i. Menenjit tanısıyla izlenen hastanın beyin omurilik sıvısı örneğinde mikroskopik incelenmesinde kapsüllü maya. 1. AIDS'teki menenjitin en sık sebebi Cryptococcus neoformans. Kapsüllü maya deyince ilk aklına gelmesi gereken mantar Cryptococcus neoformans. Menenjit tanısıyla izlenen bir hastada mantar var diyorsa aklına gelmesi gereken etken Cryptococcus neoformans. Aşağıdaki kandida türlerinden hangisi çoğunlukla flukonazole duyarlıdır? Flukonazole dirençlidir deyince aklımıza derhal Candida krusei gelmeli. Ama burada duyarlıdır istenmiş. Candida albicans kökenlerinin hemen hemen hepsi flukonazol duyarlıdır. Ketoasidoz atağı diyabetli bir hastada 400-500'ün üzerinde şeker varken bilinç kaybı, idrarda 4, 3 pozitif, 4 pozitif keton varlığıyla giden tablo, ketoasidoz tablosu. Özellikle kontrolsüz diyabetik hastalarda görülüyor bu tablo. Bu tabloyu takip eden bir insanda sinüzit olmuş ise ilk aklımıza gelmesi gereken etken Mukor, Rhizopus absida yani zigomikoz olmalı. Mantar hücre duvarına etki ederek, duvara etki ederek bakın. Azoller, sonunda azol olan bütün ilaçlar ergosterol sentezine etki eder. Amfoterisin B ve nistatin mevcut oluşmuş ergosterolü bloke eder. Ama kaspofungin dediğiniz zaman hücre duvarı blokeridir.
İntrensek flukonazol direnci hangi kandida türünde var? İlk aklıma gelmesi gereken Candida krusei. Bir hastaya flukonazol verdi, düzelmiyor. Hangi kandida olabilir? Candida krusei. Hangi mantarda fenol oksidaz aktivitesi vardır? Kapsüllü mantarda. Cryptococcus neoformans'ta fenol oksidaz aktivitesi vardır. Klinik aspergilloz olduğu düşünülen bir hastada aşağıdakilerden hangisinin tanı koymakta yarar sağlamaz? Mantarların serolojik tanısında Aspergillus'ta galaktomannan bakılır. Kandidalarda mannan bakılır. Mannan özellikle kandidayı aramak için kullanılır. Burada Aspergillus'ta bakılmaz. Eşeyli üreme biçimi saptanmamış mantarlar hangi sınıftadır? Deuteromycetes sınıfındadır. Eşeyli üreme biçimi saptanmamış olan mantarlar. Bazo diye sınıflandırdığımız gruplar, bazo, bunların hepsinin eşeyli üreme sınıfları vardır. Gene dermatofitlerin eşeyli üremeleri saptanmıştır. Oral lezyonları olan nötropenik bir hastanın lezyonundan alınan sürüntü örneğinde bir maya mantarı izole ediliyor. Maya mantarı mısır unlu Twin 80'li besiyerinde blastosporlar ve pseudohif görülüyor. Blastospor ve yalancı hif görülüyor. Bu mantar hangisi olamaz? Asla gerçek hif yapmayan, asla yalancı hif yapmayan mantar hangisidir? Candida glabrata. Keratinize dokuda enfeksiyon oluşturmasına karşın in vitro koşullarda üreyebilmesi için lipide gereksinim duyan, Sabouraud agarda bile üremesi için ille de lipide gereksinim duyan mantar Malassezia furfur. Aşağıdakilerden hangisi Candida türlerinde patojenite faktörlerinden birisi değildir? Melanin yapımı kapsüllü mantarın özelliğidir. Yani Cryptococcus neoformans'ın özelliğidir. Asla kandidalarda melanin yaptıramayız. Sistemik aspergilloza en sık neden olan etken hangisidir? Aspergillus kökenlerinden sistemik yayılımı en fazla yapan fumigatus'tur.
Ama size otomikoz yapan mantar derse Aspergillus niger diyeceğiz. Size aflatoksin yapan Aspergillus derse Aspergillus flavus diyeceğiz. Bize amfoterisin B dirençli olan derse Aspergillus terreus diyeceğiz.